Benfica'da hocasıyla tartışan ve yönetimle de bazı sorunlar yaşadığı konuşulan Orkun Kökçü'nün takımdan ayrılacağı belirtiliyordu. Milli futbolcuyla, hem Galatasaray hem Beşiktaş hem de Fenerbahçe ilgileniyordu. Ancak Portekiz'den gelen haberler pek de iyi değil. Premier Lig hayali Liverpool, Manchester United ve Tottenham'ın, oyuncu için devreye girdiği öğrenildi. Şu an için resmi teklif aşamasına geçilmedi. Ancak çok kısa bir süre içinde önemli gelişmelerin yaşanabileceği kaydedildi. Orkun'un da Premier Lig hayalinin olduğu biliniyor. yirmi dokuz nokta yedi milyona alındı Benfica, milli futbolcumuz için iki bin yirmi üç yılında Feyenoord'a yirmi dokuz nokta yedi milyon euro ödemişti. Oyuncunun otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. Portekiz ekibinin en az elli milyon euro talep edeceği konuşuluyor. Ancak resmi temas aşamasına geçildiğinde bu rakamda farklılıklar görebiliriz.